Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu üçüncü kez hakim karşısına çıktı. Mahkeme kararını verdi. Kaftancıoğlu 5 ayrı suçlamadan ceza aldı.
Yalanlarımdan da, düşmanlığımdan da asla vazgeçmeyeceğim.
Kaftancıoğlu 7 yıl önceki sosyal medya paylaşımları nedeniyle yargılandı. Dava Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nde görüldü. Sabah saatlerinde aralarında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve milletvekillerinin de bulunduğu çok sayıda partili Canan Kaftancıoğlu'na destek için toplandı.
Buraya gelen hain kardeşlerime ve PKK etlerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ve avukatlarının son savunmaları alındı. Bir süre ara veren mahkeme heyeti kararını açıkladı. Kaftancıoğlu, Cumhurbaşkanına ve kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılama, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek ve terör örgütü propagandası yapmakla suçlu bulundu. Mahkeme bu 5 suçtan 9 yıl 8 ay 20 gün hapis cezası verdi. Tutuklama kararı vermedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kararı Aydın'da öğrendi. Adaletsizlik bu topraklara aykırı dedi.
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır.
Herkesin ama herkesin bu gerçeği bilmesi lazım. Nedir? Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak, al sancak diyen İstiklal Marşı'nın yazarı, büyük şairimiz Mehmet Akif bir Balkan göçmenidir.
Hangi cümlem yanlış? Onu soruyorum ya, hangi cümlem yanlış?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da kararı İzmir'de yorumladı.
Şu an her şey çok ucuz. Bundan dolayı zam yapacağım. Bu ucuzluk gitmesi lazım. Evet.
Dosyası Bölge İstinaf Mahkemesi'ne gidecek. İstinaf Mahkemesi verilen cezanın yerinde olup olmadığını inceleyecek.